Hmm, hmm, çöz beni aşağılık herif, çöz beni.
<laughs> Kerem komiser, hiç boşuna uğraşma. Buradan kurtulman imkansız.
Hmm, ne diyorsun? Çöz beni.
Dur dur, ağzını açayım da son sözlerini söyle. Bakalım ne diyeceksin?
Aşağılık herif, çöz beni, çöz beni diyorum sana. Mehmet, bu bir emirdir.
Emir verdiğin günler geride kaldı Kerem komiser. Artık emirleri ben veririm.
Bana bak, bu yaptığın çok yanlış bir şey. Mehmet, çöz beni, çöz. Ben senin komiserinim, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Komiser mi? Artık yeni komiser benim. Yıllardır bugünü bekliyordum. Senin yerine geçeceğim günü. Artık Kerem komiser diye birisi yok. Artık Mehmet komiser var.
Kapat çeneni, kimse sana inanmaz, anladın mı, kimse.
Göreceksin Kerem komiser, senin her şeyine sahip olacağım. Her şeyine.
Hiçbir şey yapamayacaksın. Buradan bir kurtulayım, sana yapacağımı biliyorum.
Artık Kerem komiser diye birisi olmadığına göre şehrin polisi de artık benim.
Kimse sana inanmaz. Eninde sonunda beni burada bulacaklar, biliyorsun.
Ah Kerem komiser ah, seni bu mağarada kimse bulamaz. Artık sen yoksun, sen ölü bir adamsın Kerem.
Lütfen yapma Mehmet. Eski günlerimiz hatırına lütfen yapma, lütfen.
Hiç boşuna yalvararak nefesini tüketme. Buradan kurtuluşun yok Kerem komiser.
Sana ne istersen veririm, ne istersen, yeter ki beni çöz lütfen.
Ben zaten istediğim her şeyi alacağım.
Ailem, çocuklarım, onlar ne olacak? Bensiz yapamazlar. Bırak beni Mehmet, lütfen biraz vicdanlı ol.
Her şeyin benim olacak demiştim Kerem. Merak etme, ailen, karın, çocukların hepsi benim olacaklar.
Hı, aşağılık herif, karımdan ve çocuklarımdan uzak dur, tamam mı?
Merak etme Kerem, onlara çok iyi bakacağım. Sen olmayınca onların yerine ben babalık yapacağım.
Aşağılık herif, onların babası benim, çocuklarımdan uzak dur.
Neyse, benim artık gitmem gerek. Yapmam gereken işler var. Sana burada mutluluklar Kerem.
Galiba içerideler.
Evet evet, içerideler.
İşte duydun mu siren seslerini? Beni kurtarmaya geldiler. Karakoldaki diğer polisler beni kurtaracaklar şimdi.
İçeriye girelim mi?
Evet evet, içeriye girelim hadi.
Kerem komiser burada olmalı.
Aynen öyle, gel hadi içeriye bir bakalım.
Gel hadi gel, girelim içeri. Ne oluyor burada? Heh, işte buradasınız.
İşte sonunda polisler geldi. Polisler, tutuklayın şunu. Beni kaçırdı, bağladı. O kötü birisi, tutuklayın şunu, kurtarın beni.
Onlar senin için gelmedi. Onlar benim adamım salak. Mehmet komiserim, her şey yolunda mı?
Evet komiserim, kontrole geldik. Her şey yolunda mı? Kerem komiserin işi bitti mi?
Evet evet, siz gidebilirsiniz. Kerem komiserin işi artık bitti.
Hı, aşağılık herifler, siz de mi? Arkamdan plan yaptınız, beni pusuya düşürdünüz.
Vah sana yazık Kerem. Her şeyin benim olacak. Karakol, şehir, ailen, çocukların, paran, her şeyin.
Buradan kurtulduğumda sana yapacağımı bilirim. Ailemden uzak dur.
Neyse neyse, sen çok konuşmaya başladın. Gevezelik yapmaya başladın. Ağzını tekrardan kapatalım.
Hmm, öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Çöz beni çabuk çöz.
Neyse Kerem, sen burada uslu uslu otur. Ben şimdi karın ve çocuklarının yanına gidiyorum. <laughs>
Hmm, gitme. Geri gel. Hmm, seni öldüreceğim. Öldüreceğim.
Evet, planladığım gibi Kerem komiserin işi artık bitti. Tüm ailesi benim olacak. Bekle beni aslı polis, bebek polis, bebek asker. Geliyorum canım ailem, geliyorum. <laughs>
He, ay ne oluyor? Mehmet komiser sen mi geldin? Gel hadi gel buyur içeri gir gel hadi.
Merhaba aslı polis, Kerem komiser, Kerem komiserden bir haber getirdim.
He, Kerem komiser nerede? Ulaşamıyoruz ona, kayboldu.
Aslında kaybolmamış, sizi terk etmiş.
Hı, nasıl yani? Babam bizi asla terk etmez.
Evet, Kerem böyle bir şey asla yapmaz.
Maalesef ama doğru. Kerem komiser bir not bırakmış, sizi terk etmiş.
Hı, nasıl ya? Babam bizi terk mi etti?
Hayır ya, babam bizi neden bırakıp gitti?
Maalesef Kerem komiser çok uzaklara gideceğini yazmış. Kendi başınızın çaresine bakın demiş.
Kerem komiser bizi nasıl terk eder, nasıl?
Hayır ya, inanmıyorum. Babam bizi asla terk etmez. Asla böyle bir şey yapmaz babam.
Evet ya, babam bizi neden terk etsin? O bizi çok sever.
Ben babamı özledim.
Kerem komiser sizi terk etmiş olabilir. Arkasına bile bakmadı, sizi düşünmedi.
Yazıklar olsun ona, yazıklar olsun.
Kerem komiser artık benim babam falan değil. Bizi terk ettiyse benim için artık bitmiştir.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Hayır ya, hala inanamıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Maalesef gerçek bu çocuklar. Babanız sizi terk etti gitti. Sizi umursamadı bile. Sizi sevmiyor.
Bizi sevmiyorsa biz de onu sevmeyiz o zaman. He.
Peki Mehmet komiser, teşekkür ederiz.
Aslı polis, merak etmeyin, ben size yardımcı olurum. Kerem komiser sizi terk etmiş olabilir ama ben varım.
Hı, teşekkür ederiz Mehmet Komiser çok iyi birisin.
Ne zaman bir şeye ihtiyacınız olursa yanınızda olurum, merak etmeyin yani.
Vay be Mehmet komiser, adamsın, teşekkür ederiz. Babamız bile bizi terk etti, sen bizi terk etmedin.
Evet Mehmet komiser, ne olur gitme.
Aslı polis, seninle konuşmam gereken bir şey var.
Dinliyorum seni Mehmet komiser.
Hazır Kerem komiser de sizi terk etmiş, uzun zamandır da söylemek istiyordum. Ben senden çok hoşlanıyorum Aslı polis.
Ha, sen neler söylüyorsun Mehmet komiser?
Baksana, Kerem komiser sizi terk etmiş. O sizi hak etmiyor. Ben size çok iyi davranırım. Ben sizi korur kollarım. Lütfen bana bir şans ver Aslı polis.
Ha, ay bilemedim şimdi.
Ne olur anne, ona bir şans ver. Ben Mehmet komiseri çok seviyorum.
Hem bak çocuklar da beni çok sevdi. Lütfen, Kerem komiser de gitti zaten. Ben size bakarım. Lütfen Aslı polis, seni çok seviyorum.
Ay Mehmet polis, madem Kerem de bizi terk etti, peki o zaman.
Yaşasın.
Babam bizi asla terk etmez, buna inanmıyorum, tamam mı, inanmıyorum.
Buna inansan iyi edersin ufaklık. Baban sizi terk etti. Terk etti işte, bu kadar.
Evet, babam bizi terk etti bebek polis.
Hayır, terk etmedi. İşin içinde bir iş var biliyorum. Bu iş böyle olamaz. Babam bizi terk etti işte.
Evet çocuklar, babanız bizi terk etti, bizi sevmiyor ama merak etmeyin, Mehmet komiser bize sahip çıkacak.
Ben size sahip çıkarım çocuklar, merak etmeyin. Üvey babanız olurum.
Yaşasın üvey baba Mehmet komiser. Hayır, sen benim babam falan değilsin, tamam mı? Sen kötü birisin. Benim babam bizi terk etmedi.
Hı? Bak bak bak, dilde pabuç gibi. Çık lan odana, cezalısın, yürü.
Hı, sen kimsin de bana emir veriyorsun? Sen benim babam değilsin.
Bebek polis evladım, sakın böyle bir şey söyleme, o senin üvey baban.
Bana bak, daha ilk günden dayak isteme ona göre bebek polis.
Hı, dövsene hadi dövsene. Benim babam beni asla dövmezdi. Sen kötü bir babasın.
Bu çocukların dilleri pabuç gibi. Güzel bir dayağı hak ediyor bunlar.
Bebek polis galiba haklısın, bu adamda bir işler var yani.
Hayır, o benim yeni babam.
Zeynep sen sus, daha küçücük kızsın, bilmediğin şeyler var.
Neyse ben yemek hazırlıyorum aşkım.
Tamam Aslı polis, aşkım sen yemek hazırla, ben de biraz çocuklarla ilgileneyim. Evet çocuklar, yeni üvey babanız benim. Bundan sonra bu evde benim kurallarım geçer, anladınız mı?
Hı, hiç de bile senin kuralların geçmez. Sen benim babam değilsin.
He, şuna bak lan, vay vay vay, dilde pabuç gibi. Gel lan sen buraya. Ulan dilde pabuç gibi, sen bana neyin artistliğini yapıyorsun lan, he? Neyin artistliğini yapıyorsun? Dayağımı yersin böyle.
He, vurma kardeşime, vurma.
Oğlum bana bakın, bu evde artık benim kurallarım geçer. Kerem komiser artık yok, ona göre.
Aa, vurma vurma. <laughs> Vurma diyorum sana kötü adam, vurma.
Hı, kardeşime vurma.
Bana bakın oğlum, üçünüz de beni çok iyi dinleyin. Adam olacaksınız adam. Bundan sonra benim sözüm geçer. Yoksa çok fena döverim lan seni. Döverim lan, döverim. Duydun mu beni? Döverim.
Ha, istediğin kadar vur. Bana hiçbir şey yapamazsın, tamam mı? Sen bizim babamız değilsin.
Madem öyle siz istediniz. Her gün döveceğim sizi, her gün. Madem böyle istiyorsunuz gelin o zaman.
He, ay Mehmet komiser sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mehmet? Dur, neden vuruyorsun çocuklarıma? Yapma.
Bu çocukları Kerem komiser hiç dövmemiş. Bunları biraz terbiye etmek lazım, terbiye.
Hayır yapma, vurma çocuklarıma, vurma diyorum.
Aa, baba ben babamı istiyorum. Babam nerede? <laughs>
Baban yok, baban gitti, terk etti sizi. Yeni babanız benim. Bundan sonra her gün dayak var, her gün. Hadi o Kerem komiser gelsin de kurtarsın sizi bakayım benim elimden ha. Kurtarsın, kurtaramaz işte.
Arkadaşlar lütfen yardımlarınıza ihtiyacım var. Ailemin başı gerçekten kötü bir zor durumda. Buradan kurtulmam lazım ama bunu tek başıma yapamam. Lütfen yorumlarda bana yardımcı olun. Kötü polis beni buraya hapsetti. Lütfen yorumlarda zengin ve fakire yardım etmesini söyleyin. Benim için yardım çağrısında bulunun. Lütfen buradan kurtulmam lazım. Çocuklarım, ailemin başı dertte olabilir. Lütfen buradan kurtulmama yardımcı olun. Bir yolunu bulun. Beni buradan kurtarın lütfen.
Hadi hazırlanın. Şehre gidiyoruz. Bankayı soyacağız.
Patron, yürüyerek gitmeyelim. Arabayla gidelim. Hem kaçmamız daha kolay olur.
Ha, doğru. Biz salak mıyız? Neden yürüyerek gidiyoruz? Arabayı hazırlayın. Çabuk olun hadi çabuk. Bankadaki tüm paraları alacağız. Tüm paraları. Artık Kerem komiserin sonu geldi.
Patron, şehrin girişinde hiç güvenlik yok. Hepsi uyumuş.
Güzel. İşte bu işimizi kolaylaştırır. Hadi daha hızlı sür.
İşte patron, bankaya geldik sayılır. Kimsenin ruhu bile duymadı.
Güzel. Hemen şuraya park et arabayı. Şehirdeki herkesin parası bu bankada. Burayı soyarsak herkesi soymuş oluruz. Ve tabii ki bunun sorumlusu olarak herkes Kerem komiseri gösterecek.
Evet patron, herkes Kerem komiseri suçlayacak. Bankayı neden korumadın diyecekler.
Böylelikle hem Kerem komiser kovulmuş olacak hem de bizim bir sürü paramız olmuş olacak. Yani bir taşla iki kuş. Hadi inin arabadan, soyacağız bankayı.
Vallahi patron, bu fikirler aklına nereden geliyor? Senden korkulur yemin ederim.
Çok konuşmayın. Yürüyün hadi, yürüyün.
Hı, bankamın kapısı neden açık? Bu kapıyı kim açık bıraktı? Hı, eyvah olamaz. Kasa, kasa açık. Ne oldu burada gece? Kasa, kasadaki tüm paralar gitmiş. Hayır olamaz, olamaz.
Arkadaşlar durun, videonun ilerleyen bölümlerinde bu kötü mafya Enes Batur'un kılığına girecek ve polis olacak. Bu video çok heyecanlı, videoyu sonuna kadar izlemeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız sizi seviyorum, yapmazsanız da canınız sağ olsun, yine seviyorum.
Yeter artık. Bankaya yine hırsız girmiş. Bütün paralarımızı çalmış. Bunların tüm sorumlusu Kerem komiser ve hesabını ödeyecek.
Piş. Hmm.
Kerem komiser neredesin? Hı? Şu hale bak Kerem komiser, utanmadan uyuyor musun burada?
Piş.
Piş.
Kerem komiser uyan artık, uyan!
Hı, ne oluyor ya, ne oluyor? Zengin abi sen miydin?
Kerem, şehirde bir sürü suç işleniyor, sen karakolda uyuyorsun, nasıl polissin?
Ya zengin, içim geçmiş iki dakika kestirdim, ne oldu ki yine şehirde?
Ne olacak Kerem komiser, bankaya hırsız girmiş, bütün paraları çalmış, şehirdeki herkesin paraları gitti.
Ne, bankaya hırsız mı girmiş? Ya bu kaçıncı? Kim giriyor bu bankaya? Kesin kötü mafyanın işi bu.
Yeter artık Kerem, şehirdeki herkes zaten senden şikayetçi, artık senin görevine son veriyorum.
Hı, nasıl yani zengin? Anlamadım. Ben doğduğumdan beri burada polislik yapıyorum.
Evet ama artık görevini iyi yapamıyorsun. Herkesin evine hırsız giriyor. Bankayı bile soydular. Artık herkes senden şikayetçi Kerem komiser. Kimse seni beğenmiyor.
Ama zengin lütfen bana bir şans daha verin. Ben doğduğumdan beri polisim. Başka iş bilmem ki.
Hayır Kerem komiser, sana yeterince şans verdim. Artık şehirdekiler de seni istemiyor. Seni görevden alıyoruz.
Ama zengin, o zaman şehirde polis kim olacak?
Merak etme, senin yerine polis seçmeleri yapacağız. Yeni polisimizi seçeceğiz. Eminim ki senden daha iyi korur bu şehri.
Hayır zengin, lütfen beni kovmayın. Ben polislikten başka bir şey bilmem. Ne olacak bana şimdi?
Vallahi Kerem komiser, polisliği de çok iyi biliyorsun sayılmaz. Şehirde soyulmadık yer kalmadı. Bu yüzden seni görevden alıyorum. Üniformanı ve silahını çıkar. Bırak, yeni polisimize vereceğiz onu.
Peki zengin, madem kararınız kesin, tamam o zaman bırakıyorum işi.
Kerem komiser, bugüne kadar bize verdiğin hizmetler için teşekkür ederiz. Bundan sonra artık bu şehirde polis değilsin. Çıkabilirsin.
Peki zengin, peki abi, siz de sağ olun. Bırakıyorum artık işi.
Şimdi sırada Kerem komiseri yerine yeni birisini bulmak kaldı. Dikkat dikkat sayın şehir halkı, bu bir duyurudur. Şehrimizde Kerem komiser artık görevinden alınmıştır. Şehrimize yeni bir polis gerekmektedir. Polis olmak isteyenler karakola başvuruda bulunabilirler. Polislik başvuruları açılmıştır. Şehirde polislik yapmak isteyenler karakola başvuruda bulunabilirler. Tüm şehir halkına duyurulur. Vay ula oğlum fakir, sen de duydun mu oğlum? Şehirde polislik başvuruları açılmış oğlum.
Evet ya hala duydum. Kerem komiser görevinden alınmış.
Ula oğlum, ben polisliğe başvuracağım oğlum. Belki beni seçerler, şehirde polis olurum oğlum. Haydi görüşürüz.
Tamamdır hala, inşallah seçilirsin.
Ceren aşkım duydun mu? Bir polis alacaklarmış. Polislik başvurusu yapacağım.
He, ay Kemal aşkım çok iyi olur, zaten sen de bir meslek istiyordun, senin işin yoktu.
Evet aşkım, belki beni seçerler. Kerem'i atmışlar. Onun yerine ben polis olurum, hem de para kazanırım.
Ay inşallah seni seçerler aşkım, benim aşkım polis olacak.
Evet aşkım, polis olursam çok güzel olur. Hadi ben gittim. Patron duydun mu? Kerem komiseri kovmuşlar bizim yüzümüzden.
Evet patron, kovmuşlar, hem de bizim yüzümüzden, bankayı soyduğumuz için Kerem'i kovmuşlar.
Evet evet duydum.
Bizim de istediğimiz buydu zaten.
Patron şimdi ne yapacağız peki? Kerem kovuldu.
Şimdi artık şehrin yeni polisi ben olacağım.
Ne? Bir dakika bir dakika, nasıl yani patron? Sen şimdi mafyalığı bırakıyor musun? Polis mi olacaksın?
Patron biz ne yaparız sensiz? Lütfen bizi bırakma. Biz kötü insanlarız. Sen niye polis oluyorsun?
Ya patron zaten seni seçmezler ki, sen kötü mafyasın. Seni neden seçsinler polis olarak?
Gerizekalılar, kendi kimliğimle bulaşmayacağım tabii ki. Kılık değiştirip öyle başvuracağım.
He, kılık mı değiştireceksin? Ama patron kimin kılığına gireceksin?
Evet patron ya, sen kimin kılığına gireceksin anlamadım.
Şimdi beni iyi dinleyin sersemler. Enes Batur'un kılığına gireceğim ve polisliğe başvuracağım.
Ne? Enes Batur'un kılığına mı? Vay canına, çok akıllıca.
Nasıl ama maskem güzel mi? Enes Batur maskesi taktım.
Vay be patron, aynı Enes Batur'a benzedin.
Evet patron, aynı gerçek Enes Batur gibi oldun. Kimse fark etmez bunu.
Evet, şimdi Enes Batur'un kılığında polis olacağım ve şehirdekilere zulüm edeceğim.
Patron yolun açık olsun. Umarım polis sen seçilirsin.
Patron sen polis seçilince bizi tutuklamazsın değil mi?
Saçmalamayın salaklar, ben polis olduğumda görevimi kötüye kullanacağız ve her yeri soyacağız.
Vay be, süper olacak.
Evet, siz şimdi burada bekleyin, ben karakola gidiyorum, polisliğe başvuracağım.
Evet arkadaşlar, polislik seçimlerine hepiniz hoş geldiniz. Ula hoş bulduk oğlum.
Hoş bulduk zengin bey.
Hoş bulduk zengin bey.
Evet, biliyorsunuz ki Kerem komiserle görevinizi bıraktık ve yollarımızı ayırdık. Bu yüzden şehrimizi koruyacak yeni bir polise ihtiyacımız var. Ben daha fazla kişi gelir diyordum ama sadece siz üçünüz başvurdunuz. Bu yüzden üçünüzden bir tanesini şehrimizin yeni polisi seçeceğim. Ula zengin oğlum, inşallah beni seçersin oğlum.
Kim hak ediyorsa o kazansın.
Evet, vay be Enes Batur, sen de mi polis olmak istiyorsun? Sen YouTuber değil miydin?
Ee, şey, evet YouTuber'ım ama biraz polislik yapayım dedim.
Vay be harikaymış ama Enes Batur senin sesine ne oldu ya? Sesin bir kalınlaşmış sanki.
Öhüm, öh, yok yok, ben biraz hastayım da sesim o yüzden böyle.
Allah Allah, çok garip, neyse geçmiş olsun. O zaman üçünüzden bir tanesini seçeceğim. Şimdi sırayla söyleyin bakalım hanginizi seçeyim ve neden seçeyim? Ula oğlum beni seçesen oğlum, ben daha tecrübeliyim. Ben bu ikisinden daha büyüğüm. Yaş olarak da ve tecrübe olarak da. Demek tecrübeli olduğun için, yaşlı olduğun için seni seçmemi istiyorsun halo. Aynen öyle oğlum, beni seçesen ben bunlardan daha büyüğüm. Bunlar anlamaz polislikten oğlum. Halo maalesef seni seçemiyorum çünkü sen yaşlısın yani, kendin söyledin. Polislerin, hırsızların peşinden nasıl koşacaksın? Ula oğlum ben daha kırk yaşındayım ama bu gençlere taş çıkarırım oğlum. Maalesef hala yaşından dolayı seni seçemem. Polis olmak için çok yaşlısın.
O zaman beni seç zengin. Ben çok kaslıyım görüyorsun. Hırsızları hemen yakalarım.
Evet Kemal, kaslısın ama silah kullanmayı biliyor musun? Kastan daha önemli şeyler de var. Bir hırsız gördüğünde silahla onu etkisiz hale getirebilecek misin?
He, tabii ki getiririm zengin.
Ama Kemal sende dövme var. Dövmen olduğu için polis olamazsın.
He, nasıl yani?
Baksana Kemal, kolunda dövme var. Dövmeli polis mi olur hiç?
Maalesef dövmen olduğu için seni de alamıyorum.
Kerem komiser, o zaman beni al. Benim hiçbir şeyim yok. Dövmem de yok.
Evet Enes Batur, iki kişi elendi, geriye zaten sadece sen kaldın. Ve polislik yapmana engel olacak bir durum da yok. O zaman şehrimizin yeni polisi Enes Batur, hayırlı olsun.
Yaşasın be, işte bu. Sağ olun, sağ olun.
Evet Enes Batur, sen artık polissin, şehrin polisi olacaksın. Umarım görevini layıkıyla yerine getirirsin, hadi bakalım.
Sağ olun Zengin Bey, teşekkür ederim. Evet, üniformamızı da giydik, artık göreve başlayabiliriz. Şimdi gidip bütün suçluları serbest bırakacağım.
Yaşasın, serbestiz artık, yaşasın. <laughs>
Hı, eyvah olamaz, suçlular kaçmış. Bunları kim serbest bıraktı? Gidip hemen polisle görüşeyim. Ya Enes Batur bunları neden serbest bıraktı?
İşte bu, bütün suçluları serbest bıraktım. <laughs> Bu maske sayesinde kimse beni tanıyamayacak.
Yahu Enes Batur ne yaptın sen? Hı? Bir dakika bir dakika, bu Enes Batur değil, kötü mafya. O da ne öyle, maske takmış. Kötü mafya sensin bu.
Ha, zengin, hayır olamaz, sen nereden çıktın? Maskemi çıkarmıştım, olamaz.
Bunların hepsi senin altından çıkıyor biliyorum. Kerem komiseri sen kovdurdun ve Enes Batur'un kılığına geçip polis oldun.
Hayır, durun.
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin kötü mafya. Bunun bedelini sürgün yapılarak ve işkence uygulayacağız sana. Gel buraya.
Hayır, lütfen yapmayın.
İşin bitti senin.